Bugün 9 Eylül sevgili dostlar, sevgili Yüce Türkler. Bugün bir Yunan bayramı, biliyor musunuz? <laughs> Yunanlıların tarihte unutamayacakları en önemli günlerden birisi bugün. Bugün Yunanlılar yüzmeyi öğrendiler Türkler sayesinde. İzmir kıyılarından denize dökülerek yüzmeyi öğrendiler. Hepsinin yüzme bayramını kutluyorum sevgili dostlar. <laughs> Yunanlıların yüzme bayramı kutlu olsun. Yüzmeyi öğrendiler bugün. Türk vatanında, Türk toprağında Türklerle savaşılamayacağını öğrendiler. Türklere kafa tutmanın karşılığının ne olduğunu öğrendiler. 9 Eylül 1922. Ulu Önderimiz Tengrikut Gökkurt, Gazi Mareşal Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün önderliğinde, onunla beraber ona yoldaşlık eden ulu atalarımız, yüce atalarımız, hepsinin emek veren, kan döken, can veren tüm atalarımızın kutlu tinleri şad olsun. Saygıyla anıyorum hepsini. Hepsinin kutlu tinleri önünde saygıyla eğiliyorum. Bugün bizim bayramımız, bugün bizim günümüz, bugün İzmir'in kurtuluşu. Bu barışta, bu zaferde, bu kurtuluşta emeği olan bütün ulu atalarımızın, yüce atalarımızın tinleri şad olsun. Hepsi var olsunlar. Ne mutlu ki bizler Türk olarak, Türk evlatları olarak, Türk torunları olarak o yüce ulu insanların torunlarıyız. Ne mutlu bize. Ne mutlu ki bugün böylesine bir zaferi, yıl dönümünü kutlama şanına, şerefine ve onuruna ulaşabiliyoruz. Yüce atalarımız sayesinde oluyor bu. Bunun bütün dünyaya verilmiş olan bir mesaj olduğunu ve herkese ders verecek nitelikte bir zafer olduğunu herkes biliyor. Tadını çıkaralım sevgili dostlar, hep beraber. Türk olmamızın, Türklüğümüzün, asil kanımızın, damarlarımızdaki asil kandan gelen kudretimizin, gücümüzün ve sonsuza dek kalacak olan, sonsuza dek var olacak olan Türk yurdumuzun bu kutlu gününde onur duyalım, şeref duyalım, kutlayalım hep beraber. Tüm dünyaya hatırlatalım, unutanlara hatırlatalım. Biz geçilmez diyorsak kimse geçemez. <laughs> Neden? Çünkü biz Türk'üz. Türk olmak çok büyük bir ayrıcalık. Dünyaya Türk olarak gelmiş olmasaydım ve Türklerin bu asil, bu yüce tarihini, bu varoluşunu, töresini, varlığını tanımış olsaydım, bilmiş olsaydım, sonradan öğrenmiş olsaydım, sanıyorum çok büyük eksiklik ve utanç hissederdim. O yüzden Tanrı'ma tekrar sonsuz minnetlerimi sunuyorum. Yüce Tanrım beni dünyaya Türk olarak göndermiş. Ne mutlu ki o şerefe erişebilen Türk kanından, Türk soyundan bir adam olarak dünyada onurlu ve şerefli olarak hayatımı sürdürüyorum. Sizlerin de bu onur ve şerefin bu bilincinde olarak yaşamanızı isterim. Bunun farkına varın. Türklük gerçekten çok özel bir olgu. Türk olmak gerçekten çok özel bir durum, çok kutlu bir görev diye sayabiliriz. Türk olmak kutlu bir görevdir. Neden? Çünkü Türk dünyanın neresine giderse gitsin, hangi topraklara, hangi sınırlara ulaşırsa ulaşsın, gittiği, ulaştığı, erdiği her tarafa medeniyet, insanlık ve adalet götürmüştür. Türk'ün tarihten çıkarıldığını varsayarsak, Türk'ü tarihten çıkardığımızda dünya tarihinde tarih diye bir olay kalmıyor. Yani bunu herkes biliyor, hepimiz farkındayız. Tarih Türk olmadan yazılamazdı. Türkler sayesinde yazıldı tarih, dünya tarihi.
Coğrafyaların değişmesi, haritaların değişmesi, bugünkü hallerinde olması bile Türklerden kaynaklıdır. Türklüğümüzle gurur duyalım. İzmir'imizi Kurtuluş Günü'nde anmış olalım bugün. Çok özel bir gün. Bizim için bir zaferin kutlaması. Yurdumuz için çok önemli, tarihimiz için çok önemli bir kurtuluş günüdür. Aynı zamanda Yunanlılar için de bayramdır. Onlar için de kutlu olsun diyelim. Onların da bayramıdır bugün. Çünkü onlar da 9 Eylül'de yüzmeyi öğrenmişlerdir İzmir'de. Atalarımız hepsini teker teker nasıl yüzme gerekir, nasıl kulaç atılır, nasıl insan denize dökülür, başkasının özellikle de bir Türk'ün toprağına göz dikmenin bedeli nedir? Hepsine tek tek öğretmişlerdir. Yunanlıların da yüzme bayramı kutlu olsun demek istiyorum. Bence bu imalı kutlama şeklinden siz de keyif alarak, kahkaha atarak bunu paylaşabilirsiniz. Çok güzel bir mesaj olduğunu düşünüyorum bunun. Yüzmeyi öğrenmiş olan Yunanlıların yüzme bayramı kutlu olsun. Bizlerin yüce ulu asil Türklerinde İzmir'inin, kıymetli İzmir'imizin Kurtuluş Günü kutlu olsun. Hepimize kutlu olsun sevgili dostlar. Söylenecek çok fazla şey var. Ben bazen çok duygulandığımda böyle kelimelerim tıkanır, kitlenirim biraz. O yüzden kusuruma bakmayın. Onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Bugünü saygıyla ve şerefle atalarımızın kutlu tinleri adına anıyorum. Hepsinin o kutsal ruhları, tinleri önünde saygıyla eğiliyorum. İyi ki varlar. Onlar var olduğu için, onlar mücadele ettiği için, onlar savaştığı için, bizlere bugünkü bu vatanı bırakmak için ailesinden, evlatlarından, anasından, babasından, canından vazgeçtikleri için her birisine saygı sunmanın en yüksek şekli neyse o şekilde saygılarımı sunuyorum. Bizler ne mutlu Türk'üz, bizler ne mutlu o şanlı tarihi yazan Ulu Türklerin, Yüce Türklerin torunlarıyız. Bizler ne mutlu ki onların torunları olarak bugün hala varlığımızı sürdürüyoruz. Mücadelemize devam ediyoruz. Bilimin ışığında, Medeni görüş ışığında, dünya medeniyetlerine kafa tutacak bilgi ışığında ve binlerce yıllara sığmayan kutlu tarihimizin ışığında en son başbuğumuz, en son liderimiz Ulu Önder, Tengrikut, Gökkurt, Gazi, Mareşal, Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün ışığında bizler burada mücadelemizi bugün sürdürmeye devam ediyoruz. Biz buradayız, biz hiçbir yere gitmedik. Türkler bu vatanın sahibidirler. Sonuna kadar, canımızın son nefesine kadar, kanımızın son damlasına kadar mücadele etmek için bizim ne ant vermeye ne de yemin etmeye ihtiyacımız vardır. Çünkü bizler zaten dünyaya Türk gelmiş olarak, bir savaşçı milletin torunları olarak, asker olarak dünyaya geldik. Türklerin her bir evladı, her bir kızı, her bir oğlu askerdir. Bizler asker bir milletiz, asker bir ulusuz ve bu savaşçı ruhumuz kanımızdan gelir. Bu savaşçı ruhumuz atalarımızdan, Ötüken'den gelir. Bizler sadece Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde değil, dünyanın her tarafındaki var olan tüm Türk kardeşlerimizle, soydaşlarımızla büyük bir birlik içinde, Turan anlayışında Türk varlığını yeryüzünde dünyanın son gününe kadar sürdürmek çabasındayız ve bunu her zaman başaracağız sevgili dostlar. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyebiliriz. Neden? Çünkü dönüp şöyle bir tarihe bakın, Türkiye kafa tutanın hali ne olmuş? Yani sadece yakın tarihimizi okusak bu bile fazlasıyla yeter, fazlasıyla artar. Ancak biraz daha gerilere gidip daha eskilere dolaşırsak, bütün yüce tarihimizi okuyup öğrenirsek, öğrendiğimiz her bir zaferde, her bir başarıda, her bir yeni varoluşta, her bir fetihte onur duyacak, gururlanacak ve bu varlıkla ömrümüzün sonuna kadar mücadele edecek gücü her zaman kendimizde bulacağız. O yüzden kimse telaş yapmasın, kimse panik yapmasın. Bu vatan sahipsiz değil. Siyasiler gelir, siyasiler gider. Yöneticiler gelir, yöneticiler gider. Ama bu ülkenin sahibi, bu ülkenin halkı olan Türk halkıdır. Bugün İzmir'imizin kurtuluş günü. İzmir'imizin kurtuluş günü kutlu olsun.
Bu kurtuluş gününde, bu kutlu günde canlarını, kanlarını döken, bütün varlıklarını ortaya koyan kadın, erkek, bütün atalarımızın tinleri şad olsun. Tekrar sizlerle beraber yüce atalarımızı, ulu atalarımızı saygıyla anıyorum. Hepsinin ulu tinlerini saygıyla selamlıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene. Türklüğünüzle gurur duyun.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Saime'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahibe'ye, Kara Fatma'ya ve Gördesli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Bayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun.
İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun.
Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.
Kutlu akşamlar Yüce Türkler. Tengri Bizmeren. Ne mutlu Türk'üm. Kutlu akşamlar.